Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Dostlarım, bugünkü anlatacağımız konu televizyon ile dil öğrenilir mi? Ne katkısı olur bize? Bunlardan bahsedeceğim. Bu da yine birçok defa bana sorulmuştu. Abi dizi film izleyerek veya televizyon kanalları izleyerek dil gelişimi oluyor mu? Dilimizi geliştirebiliyor muyuz diye. Ben de bunu yaklaşık 3 aydır periyotlarla devam ediyorum. 3 aydır öğreniyorum. Ve bugün sizlere tüm tecrübelerimden bahsedeceğim. Arkadaşlar tamamen objektif bir şekilde 3 ay önceki dil seviyem ile, yani o dönemdeki bildiğim dil kelimelerini, dil haznemi az buçuk kenara ayırmıştım ve hiç bilmediğim bir seriye başladım. Serinin adı arkadaşlar Aktenzeichen XY. Bu arkadaşlar Almanların çok severek izlediği veya Deutsche Tatort var alternatifi. Bu arkadaşlar kriminal olayları ele alan bir televizyon programı, televizyon dizisi de diyebiliriz. Gerçek olayları ele alıyor. Bunları arkadaşlar canlandırarak paylaşımlar yapıyor ve o olayın gerçekleştiği haritayı falan paylaşıyorlar. Görgü tanığı topluyorlar. Almanya'nın maalesef ki kamera sistemleri yok denecek kadar az. Yani arkadaşlar markette eğer bir gün soyulursanız o markette kamera çıkmama, yani kamera sisteminin olmama ihtimali var. Bundan dolayı sizi yaralayan, gasp eden bir kişiyi bulmaları çok çok zorlaşıyor. İşleri arkadaşlar bunu televizyona verip görgü tanıkları toplayıp o kişinin yüz fenotipini, yani Phantom Bild diyorlar. Türkçesini unuttum. Phantom Bild'ini çıkarıyorlar. Yüz yapısını yani. Ondan sonra görgü tanıkları var mı yok mu? Çevre çevre bunu araştırıyorlar. Televizyonda yayınlarını veriyorlar. Tamamen buna odaklandım. Bunun her bölümünü izlemeye çalıştım. Tabii arkadaşlar bu yani 70-80 yıllık bir program. Bazı bölümlerde bir bakıyorum 50 yıl öncesini, 60 yıl öncesinin olaylarını anlatıyorlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma olay bile var ya içerisinde. Çok hayret edilecek bir şey. Ama gerçekten çok güzel kurgulamışlar. Bizim Türkiye'deki Müge Anlı, Esra Erol gibi falan değil yani. Öyle yapmacıktan işte şu şöyle olmuş, Anadolu'da şu şuna şey yapmış, bu bunu şöyle yapmış, işte stüdyoya getirdik, konuk ettik. Böyle bir şey yok abi. Çok gelişmiş prodüksiyon var. Linkini aşağıya da koyuyorum. Siz de eğer ki B1, B2 seviyesindeyiz, yani B2'ye yaklaştıysanız Almanca seviyesi olarak bunu izleyebilirsiniz. Uyarayım, ben bu videoyu Almanca üstünden anlatıyorum. Yani arkadaşlar ben bunu Almanca üstünden denedim. Ama bu tecrübeleri siz gidip İngilizce'de de, Fransızca olur, İtalyanca, başka dilde de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Benim bugünkü konuğum bu program arkadaşlar. Bu program üstüne Almancam bakalım ne kadar gelişmiş. Haydi arkadaşlar videomuza geçelim. Dostlarım videoya başlamadan önce ufak bir duyurumuz var. Instagram adresinden bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram adresinde günlük içeriklerden, günlük yaşamdan kesitler paylaşıyorum. Bunların hepsini oradan takip edebilirsiniz. Oradan görebilirsiniz. Ayrıyeten Almanya'daki dediğim gibi günlük hayatımı paylaşıyorum. Objektif bir şekilde bunları aktarmaya çalışıyorum. Ekstradan oradan bana sorularınız vesaire olursa yazabilirsiniz. Bu içerikleri paylaşırken tamamen objektif olmaya çalışıyorum. Yani iyiyse iyi, kötüyse kötü şeklinde paylaşıyorum. Ülkemizde şu iyiymiş diyebildiğim şeyler oluyor veya Almanya'nın bunları iyiymiş dediğim şeyler oluyor. Hepsi için arkadaşlar Instagram'ı takip etmeyi unutmayalım.
Çok güneş var ya. Aşırı güneş var. Bir de elime güneş kremi sürdüm. Elimden stick kayıyor.
Yerde bu şey tarzdan şeyleri seriyor. Tabirleri sürüyor. Ben sen telefonla konuştun ya. Ha.
Anadolu şivesi nasıl belli oluyor? İşlediydin, konuştuydun. <laughs> Arkadaşlar şunu açıkça söyleyebilirim ki televizyon, dizi veya seri izleyecekseniz kesinlikle belli bir kelimeye odaklanmadan bunu öğrenemiyorsunuz. Bunu öğrenebilmenin tek yolu öğreneceğiniz yeni dilin sizin mevcut anne dilinizle aynı dil ailesinde olmasıdır. Ne demeye çalışıyorum? Mesela anne diliniz Türkçe diyelim. Özbekçe öğrenmek istiyorsunuz. Özbekistan'da biliyorsunuz Türkçe konuşuluyor. Yani Türkçenin farklı bir diyaleği, lehçesi gibi bir şey olmuş. Aynı dil ailesinde olduğu için gramer yapısı %100 aynı. Zaten sayılarınız aynı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sayıları ezberleme gibi derdiniz yok. Günlerimizde farklılıklar var. Çok çok benzer yine kelimeler var. Gramer yapısı aynı. Mesela siz diyoruz. Özbekçe'de senge diyorlar. Zaten Azerbaycan Türkçesinden biliyoruz. Bene yine men diyorlar. Bunlar çok basit olduğu için dinleyerek aşina olabiliyorsunuz. Birçok Özbek'le tanıştım. Birçok yeni Özbek arkadaşım oldu. Hepsinin dediği şu: biz Türkçeyi dizi izleyerek öğrendik. Bizim işte arkadaşlar Sultan dizileri falan filan var. Hepsi bu şekilde öğrenmiş. Bakın bu sadece Özbekistan için geçerli değil. Kazakistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan hepsi bizim dizileri izleyerek Türkçe öğreniyor. Yani şu an Orta Asya'da, Türkistan'da daha doğrusu çok yoğun bir şekilde Türkçe öğrenimi var. Ya zaten aynı dili konuşuyoruz ama Türkçe lehçesini, Türkiye Türkçesini öğreniyorlar diyelim. Bunu da mümkün kılan şey abi, o dilin aynı dil ailesinde olması. Eğer ki benim anne dilim Flemenkçe yani Hollandaca olsaydı emin olun ben Almancayı sadece televizyon izleyerek öğrenebilirdim. Ya da tam tersi, anne dilim Almanca olsaydı Flemenkçeyi sadece televizyon, dizi izleyerek öğrenebilirdim abi. Eğer öğreneceğiniz dil anne dilinize yakın bir dil ailesinden gelmiyorsa çok ekstrem bir gelişme maalesef beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Peki neler öğrendim bu süre zarfında? Bu 3 aylık sürede neler öğrendim? Abi bu 3 aylık sürede genel olarak kriminal kelimeleri öğrendim. İşte soyuldum, vuruldum, gasp edildim, öldürüldüm, öldürdü. Kelimeler arkadaşlar belki size şey gelebilir, lan bu nasıl kelimeler, ne biçim kelimeler öğrenmişsin gibi ama arkadaşlar kriminal bir şey izliyorum sonuçta. Bütün tema kriminal üstüne. O yüzden kriminal kelimelerim çok çok gelişti. Sokakta bu aralar işte bir o bunu vurmuş, şu bunu vurmuş muhabbetini yapabiliyorum. Buna katkı sağladı. Zaten konuşabiliyordum. Konuşmama yeni olarak bu kelimeleri ekledi. Ve bu arkadaşlar yeni kelimeleri çok acayip bir şekilde hızlı konuşuyorum. Bu çok önemli bir nokta. Öğrenebildiğiniz kelimeyi gayet iyi konuşuyorsunuz. Ama onun da bir yöntemi var. Anlaşılır girdi olması lazım. Yani arkadaşlar orada siz anlaşılır bir girdi duymuyorsanız öğrenemezsiniz. Bu o kadar açık. Özbeklerin Türkçeyi bu kadar hızlı öğrenmesinin nedeni abi adam dinliyor lan aynı.
Ses tonu aynı, gramer yapısı aynı. Adam anlıyor. 10 kelime dinliyor, 7'sini zaten biliyor kendi Türkçesinden. O yüzden kalan 3 tanesini otomatik çözüyor veya daha sonraki izlediği dizilerden otomatik anlamlandırıyor. Başka bir deyişle bu öğrendiğimiz yeni kelime çok hızlı ağzımızdan çıkacak duruma geliyor. Bu gerçekten önemli ama yine söylüyorum, anlaşılır olması lazım. Aksi halde çalışmıyor. Demek istediğim şu: 10 kelime duyuyorsan en az bir 8'ini bilmen lazım, önceden anlaman lazım ki o iki kelimeyi de çöz. Onun haricinde maalesef çözemezsiniz. Şimdi gelelim başka bir faydasına. Ben biliyorsunuz diğer videolarımda da diyorum ya abi, podcast dinleyin. Podcast dinlemek sizin duyma yeteneklerinizi bayağı bir geliştirir. Yeni kelime haznelerini katar. O dile yatkınlığınızı arttırır. Fakat genel olarak dinlediğim podcast'te şunu fark ettim. İnsanlar özellikle yüksek Almanca konuşmaya çalışıyor. Güzel Almanca konuşmaya çalışıyor. Bu arkadaşlar sizi B2 seviyelerine kadar getiriyor. Fakat B2 seviyelerinden sonra şunu fark ediyorsunuz. Abi sokaktaki insanlar bir yerden sonra böyle konuşmuyor. Mesela Türkçeden örnek vereyim. Bakın biz veriyorum derken vereyim diye kısaltabiliyoruz. Kısaltmaları buradaki insanlar da anne dilinde zaten yapıyor. Mesela yapacağım ama biz mesela sokakta direkt yapacağım da diyebiliyoruz. Hızlı konuşmak için, hızlı söylemek için. Tabii ki de bu yüksek Türkçe değil ama bu şekilde sokakta konuşuluyor. Bu insanlarda da aynısı geçerli. O yüzden bu Aktenzeichen'i izlememin bana en büyük katkısı gerçekten ana dildeki insanları daha iyi anlamam oldu. İlk izlemeye başladığımda 3 ay önce bir bölümde ne anlatıldığını gerçekten anlamadım. Sonra gittim altyazısını açtım abi. Altyazılı dinlemeye başladım. Altyazıda anladım, he dedim tamam burada bunu diyormuş. Çünkü arkadaşlar adamın telaffuzu çok bambaşka o kelimeyi. Kelimeyi kesiyor, kelimeyi kırpıyor, kelimenin arasına bir şeyler sıkıştırabiliyor. Bundan dolayı ilk izlediğimde anlamadım. Fakat bir ay sonra, 1,5 ay sonra şunu fark ettim. Abi o adamın dediklerini daha iyi anlıyorum ve izlediğim bir bölümü tekrar da ediyorum. Mesela bir bölümü izledim, 2 hafta sonra o bölümü bir daha izliyorum. He diyorum, burada aslında bu olayı anlatılmış. Ben bir öncekinde yanlış anlamışım diyebiliyorum. Demek istediğim bu dostlarım. Anlama yetimi bayağı bir geliştirdi. Ama yine söylüyorum bastıra bastıra dostlar, anlamlı girdi olması lazım. Siz o kelimeyi anlamadığınız sürece öğrenemezsiniz. Son anlatacağım konu ise izlediğiniz televizyon programı, dizi veya filmin içeriği çok önemli. Günlük hayattan olan içerikleri izlemenizi öneririm. Çünkü ben bakın kriminal şeyleri izliyorum. Abi hep onu soyma, bunu soyma, şunu vurma, onu gasp etme, parasını çalma. Suç yeri şurasıydı, yok Bergstrasse, yok bilmem Adolf bilmem ne Strasse, şöyle böyle bir sürü yer öğrendim. Abi bunlar tabii ki de yararlı, ileride işime yarayacak. Fakat günlük hayatta kullanabileceğim kelimeler öğrenemedim. Onun nedeni abi kriminal şeyler izledim. Size önerim günlük hayatta izleyebileceğiniz şeyleri bulun. Ben bununla ilgili aslında çok güzel bir içerik bulmuştum. Doktor Dağ doktoru mu? Doktor Berg miydi? Böyle bir adı vardı. İçeriğini çok iyi hatırlıyorum. Bir tane okuduğum Almanca makaleden aklımda kaldı. Gerçek bir tane doktorun arkadaşlar, bu Avusturya ile Almanya sınırı arasında büyük dağlar var, Alp Dağları. Alp Dağları'nda yaşayan bir doktorun hayatını anlatıyor. O mesela B2 seviyeleri civarında ama tamamen günlük hayattan ve doktor terimleri de tabii var. Başlamadan önce doktor terimlerini öğrenmeniz sizin faydanıza olabilir, eğer ki Almanca öğreniyorsanız. Onun haricinde günlük hayattan deyimler bol olduğu için çok iyi öğrenebilirsiniz. Onu da tavsiye ederim. Yani özet geçmek gerekirse abi günlük hayattan olan içerikleri tüketin. Bu size daha çok faydalı olur. Benim arkadaşlar günlük hayatta çok fazla ekstra öğreneceğim bir şey kalmadığı için ben kriminal şeyleri izlemeyi seviyorum şu an. Pasif bir şekilde kelime öğreniyorum arkadan. <laughs> O nasıl bir cümle oldu anasını satayım. Pasif bir şekilde kelime öğreniyorum arkadan. Yani yavaştan öğreniyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş kelime öğreniyorum. Bir şekilde gelişiyor izlerken. Ya kardeşim bizim dil bazen çok sıkıntılı arkadaşlar. Mesela geçen bir tane post gördüm, yabancı bir adam yapmış. Bizim mesela belki daha önce hiç fark edemeyeceğimiz bir şey. Adam abi içerikte şunu diyor. Bakar mısın? Bekar mısın? Bakir misin? Bir de bırak bıcır mısın? Ha, böyle bir şeydi sanırım. Arkadaşlar bakın bunların hepsi bize şu an mesela biz anne dilinde konuştuğumuz için ha dersin bunu biz ayıkıyoruz zaten. Ama yabancı dili öğreniyorsanız emin olun ki bazı kelimeler var. Yani cümle yapısı olarak olsun, kelime dizaynı olarak olsun birbirine aşırı ekstra benziyorlar. Bundan dolayı bazı kelimeleri ayıkamayabiliyorsunuz. Bu çok normal. Bunu ben de bazen yaşıyorum mesela. Ablehnen ile ablenken var. Bunu çok fazla karıştırıyorum. İlk Almanca öğrendiğimde können ile kennen'ı karıştırıyordum. Kannen'ı karıştırabiliyordum. Konnten'ı karıştırabiliyordum. Bunlar olabiliyor. Bu yüzden bizim dilde de var abi böyle tehlikeler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Televizyon izleme serüveni bu şekilde. Yani dizi izledim diyelim. 3 aylık süreçte bunları öğrendim. Umarım size yardımcı olur. Umarım size yol gösterir. Bunları siz de deneyebilirsiniz. Dostlarım videomuzu kapatmadan önce duyurumuzu es geçmeyelim. Eğer ki Almanya'ya gelmek istiyorsanız, özellikle Almanya'ya iş aramayı bilmiyorsanız, iş bulmanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsanız arkadaşlar bunlar için yine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. İşin mi eksik? Abi yaz bana, sana iş bulalım. Abi CV'nde eksik mi var? CV'ni yeni nesil yapay zekaların nasıl tarayacağına göre yapamıyor musun? Eksik mi? Abi yaz bana, CV'ni düzeltelim. Yaz bana, iş başvurunu beraber hazırlayalım. Yaz, ben sana danışmanlık vereyim. Bakın arkadaşlar bu danışmanlık mevzusu çok önemli. Bununla da ilgili video var kanalımda. Geçenlerde bir takipçimi kişi başı 1350 euro dolandırmışlar. Yani bu şeylere gelmemek için danışman çok önemli. İlla da gelin bana yazın demiyorum. Araştırmanızı iyi yapın. Tüm bunlar haricinde eğer ki dil gelişiminizde de eksik varsa, ya Ülgen ben her şeyimi hallettim aslında işim falan da hazır ama bir türlü şu dili öğrenemiyorum, nasıl yapacağım dersen Abi yine bana yazıyorsun. Dil öğrenimini beraber yapıyoruz. Senin dil öğrenimini de üstleniyoruz. Sana sıfırdan bir şekilde dil aldırıyoruz. Dil sertifikanı da alıyorsun. Bu süreç zarfında işin yoksa iş bulma desteği de yaparız. CV hazırlama, iş başvurusu, şu bu. İşin inceliklerini öğretiriz ve günün sonunda arkadaşlar buraya çok basit bir şekilde de gelebilirsiniz. O yüzden bana ulaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.